Merhabalar, bu benim tatil dönüşü ilk videom ve haliyle de tatilden aldıklarımı göstereceğim bir alışveriş videosu. Tatil inanılmaz güzel geçti. Benim için çok heyecanlıydı ve çok keyifliydi. Çünkü hem artık biliyorsunuz hem seyahat için hem de iş için oradaydım ve benim için çok büyük bir tecrübeydi. Çok önemli bir tecrübeydi. Alışveriş yapmak için çok fazla vaktim olmadı aslında. Çünkü 3 gün, 3,5 gün oradaydım ve dediğim gibi iş de bunun bir parçası olduğu için çok fazla gezip tozmaya ve alışveriş yapmaya vaktim olmadı. Hep böyle kaçak göçek aralarda işte öğleden sonraysa çekim, sabah çok erken kalkıp etrafı gezip bir şeyler almaya çalıştım. Bir boş günümüz vardı. O günde olabildiğince gezdim ama ya son güne bırakayım, nasıl olsa çekim 4'te ertesi gün 4'e kadar alacaklarımı alırım. Önce bir her yeri gezeyim, kafamda planlayayım dedim. Ama ertesi gün çekimi öne aldılar. Yine de ben arada böyle bir kaçtım, alacaklarımı aldım. O yüzden inanılmaz verimli bir alışveriş durumu olmadı benim için. Ama yine de çok keyifliydi. Koparabildiğim parçaları sizlerle paylaşacağım şimdi. Önce Primark alışverişiyle başlamak istiyorum. Primark Gran Via üzerindeydi ve 4 ya da 5 katlı çok büyük bir binaydı. Biz orada toplamda 2,5 saat geçirdik ve böyle hızlı olalım hızlı olalım dediğimiz halde 2,5 saatimiz orada geçti. Oradan çok fazla şey aldım. Çok dallı budaklı şeyler aldım aslında. Hemen başlıyorum o zaman. Oradan önce bir kot ceket aldım ki bunu oradan çıktığımdan beri de giyiyorum zaten. Çok açık renk, açık mavi, beyaza yakın böyle uçuk mavi bir kot ceket. Aslında fit bir kesimi var ama üzeri cuk oturmuyor. Bir tık daha yine bol ama kesinlikle oversize değil, daha fit bir kesimi var. Ben kollarını böyle bu şekilde katlayarak kullanıyorum. Bunun fiyatı 15 euroydu. Kendime şöyle bir ev şortu aldım. Bunu neden aldığımı şu an tahmin etmişsinizdir herhalde. Çünkü yılan derisi desenli. Bunun fiyatı 3 euroydu. Böyle yazın tiril tiril tatlı şeyler çok keyifli oluyor bence. Bunun uçlarında bir de şöyle minik minik püskülleri var. Çok sevimli. Bu arada hiçbir şeyini çıkartmadım. Bu videoyu çekeceğim diye sanıyorum kot ceket hariç hiçbir şeye elimi sürmedim. Paketinden bile çıkartmadım. Bu da benim için çok sevimli bir parça. Bunun dışında kendime şöyle minik bir cüzdan aldım. Bu arada bunu da kullanmaya başladım çoktan. Bozuk para kesesi bu benim için artık. Ya da işte kağıt paralarımı da buna koyabilirim, kartlarımı. Küçük çanta alacağım zaman bunu kullanabilirim diye düşünüyorum. Bir tarafı böyle marin desenli, diğer tarafı gold. Gold takıntılı insan olarak tabii ki bunu aldım. Şöyle tek bir gözü var içerisinde. Bunun da fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 1,5 ya da 2,5 euro olması gerek. Bir dakika, fişi atmamışım ki. Hemen kontrol ediyorum. Evet, 2,5 euroymuş.
Kendime şöyle bir kemer aldım. Bu tabadan koyu ama acı kahverengiden açık, tam arası güzel bir kahverengi. Orta ton bir kahverengi. Şöyle tokalı bir kemer aldım kendime. Çok güzel bir kemer bence. Böyle bir şey de arıyordum bu arada ama çok böyle büyük tokalı değil, daha kibar bir şey arıyordum. Bu tam benim istediğim gibi bir şey. Bu indirimdeydi. 4 Euro'dan 1,5 Euro'ya düşmüştü. Bunu da aldım. Küçük çaplı bir çılgınlık yaptım. Şimdi görünce niye oradan böyle bir şey aldın diyebilirsiniz ama anlayacaksınız. İspanya'dan askı aldım kendime. Bu üzeri kadife kaplı askılardan. Bunların üzerinde şifon ya da ipek kaygan kumaşı olan kıyafetleriniz kaymadan çok güzel bir şekilde duruyor. Bu yüzden çok kullanışlılar bence. Fakat bunlar ülkemizde çok pahalılar. Hem internette hem mağazalarda çok pahalı satılıyorlar. Ben Primark'tan 10 tanesini 6 Euro'ya aldım. Normalde Türkiye'de 2 ya da 3'lü satılıyor ve 20-25 lira gibi fiyatları var. Ben 10 tanesini bu fiyata aldım aşağı yukarı. Çok seviyorum bu tarz askıları. Bir de renklerine çok bayıldım gerçekten. Çok böyle soft, natural tonlarda renkleri var. Bu yüzden bunu da aldım. Reyonda bu renkli çorapları görünce dayanamadım açıkçası. Bunlar 7 tanesi 3,5 euroydu. Şu an burada 3 tanesi var. Bunları da kullanmışım aslında. Hiç kullanmadım dedim ama birkaç bir şeyi açmışım, kullanmışım. Bu renkler dışında mor, mavi, gri ve yeşil vardı. Ben renkli çorapları çok seviyorum. Özellikle bu beyaz spor ayakkabılarımın içine renkli çorap giymeye bayılıyorum gerçekten. O yüzden bunları görünce bırakmadım orada. Fiyatı da gayet uygundu. Ve geçiyorum güzellik bölümüne artık. Aslında Primark'tan çok fazla güzellik üzerine bir şey almadım. Ufak birkaç bir şey. Onlardan da şu ikisi tamamen ihtiyaca yönelikti. Yanıma manikür aletimi almayı unutmuşum. O yüzden oradan bunu aldım. 1 euroydu. Bu benim kullandığım tırnak eti sıyırıcılarından bir tanesi ama hiç beğenmedim. Çok kötü, parça parça alıyor ve ağzı çok geniş, çok geniş bir parçayı alıyor. Hiç beğenmedim bunu. Bunun dışında bir de cımbız aldım. Bu da 1,5 euroydu. Bu da tamamen ihtiyaca yönelik. Orada böyle hazır bulmuşken alayım, yarına birazcık toparlayayım diye aldım aslında. Fena değil. Bununla alakalı çok büyük bir şikayetim yok. Bunun dışında bir de makyaj süngerleri aldım. Bunun kesimi çok enteresan, şekli çok enteresan ve ortadan boğumlu. Aşağıda bir tarafı küt kesim, diğer tarafı daha açılı bir küt kesimi var. Bu da 1,5 euroydu. Henüz denemedim. Ve 2'şer euro olunca iki tane de şöyle minik süngerlerden aldım. Bu Beauty Blender'ın yeni çıkan mikro süngerleri var. Göz altlarına uygulama yapmak için ya da daha küçük bölgelere uygulama yapmak için. Onlara çok benziyor. 3 farklı şekilde var aslında içinde. Ben de bunlardan 2 tane aldım. Çok sevimlilerdi. Bilmiyorum nasıl çıkacaklar, iyiler mi ama 2 euro olunca ve bir daha ne zaman Primark'a gideceğim. O yüzden bunları da aldım. Maalesef şu an gösteremediğim bir de sırt çantası var aslında. Koyu gri füme tonlarında spor casual bir sırt çantası. Onu aslında Özkan'a aldık ve orada alırken böyle aa evet tatlıymış alalım falan dedim.
Çıktıktan sonra Özkan kullanmaya başladı ertesi gün o sırt çantasını ve böyle çok güzelmiş demeye başladım. Onu ara sıra sahiplenmeyi düşünüyorum. O yüzden şu an gösteremiyorum ama Instagram'da postlarımda mutlaka göreceksiniz o sırt çantasını. Anneme böyle bir şapka aldım oradan. Annem bu tarz fötr şapkaları kullanmayı çok seviyor yaz kış. Böyle bej rengi dantel örgülü, şurasında da şöyle kahverengi bir fiyonk ip detayı olan tatlış bir şapka. Bunu da başka aldığım birkaç bir şeyle beraber yarın kargolayacağım. Hazır kargodan önce böyle göstermiş olayım. Özkan'ın kendine aldıkları dışında başka aldığımız bir şey yok Primark'tan. Ama bu aldıklarımız o kadar çok tuttu ki aslında Özkan'ın da aldıklarıyla beraber. Biz dedik ki getirdiğimiz valize sığamayacağız. O zaman şöyle bir şey yapalım, bir valiz alalım dedik ve valiz bölümünden kendimize şöyle bir valiz aldık. Bu aslında böyle küçük boy bir valiz. Deseni çok hoşumuza gitti bizim. Bir de iç gözü çok hoşumuza gitti. Dört tekerlekli tabii ki. Önde şöyle bir fermuar detayı var. Kapağı açtıktan sonra da 2-2 hem fermuarlı hem de fileli. Toplamda 4 tane gözü daha var içeride. Bence çok kullanışlı, çok tatlı bir valiz. Bunu da 30 ya da 35 euroya aldık. Primark alışverişim bu kadardı. Geçiyorum kozmetik alışverişime. Aslında kozmetikte çok tatmin edici parçalarım yok. Çünkü ya aradığımı bulamadım ya da dediğim gibi gezmek için çok fazla vaktim yoktu. En büyük vurgunumu Primor'dan yaptım. Ben Fuencarral'deki şubesinden alışveriş yaptım. Primor hem high-end hem de drugstore markaların olduğu, ürün yelpazesinin çok geniş olduğu ve gördüğüm kadarıyla çok sık kampanyalar yapan, indirimler yapan çok güzel bir parfümeri, kozmetik mağazası diyebilirim. Primor alışverişimin fişini atmışım. O yüzden fiyatları hatırlayabildiğim kadarıyla söyleyeceğim. İlk gün keşif için gezmeye çıktığımızda Primor'u ilk gördüğümde böyle bir içeriği turladım ve Tanya Burr'ın ojelerini gördüm. Bunları tabii ki hemen alıp çıktım oradan tekrar uğramak üzere. Bendeki renkleri biri Peaches and Cream. Bunu denedim bu arada, oradayken sürdüm. Yapıları çok güzel gerçekten, çok beğendim. Diğeri de Penguin Chic. Bunların fiyatlarını çok net hatırlıyorum ama 3'er euroydu. Diğer renkler biraz daha böyle mint yeşili, işte bebek mavisi falan. Ben o tarz renkleri çok tercih etmediğim için bu iki rengi aldım. Ojeleri de gerçekten çok beğendim. Ama dedim ya son gün gezeyim, ertesi gün 4'te nasıl olsa çekimim, o zaman gider alırım öncesinde dedim ve çekim erkene alındı ya. İşte ben o arada kaçak göçek tekrar buraya gelip alışverişimi yaptığım için çok fazla kurcalama imkanım da olmadı maalesef. Revolution'ın bronz paletini aldım. Şöyle göstereyim. Ultra Blush Palette paletin adı. Ben özellikle şu iki rengine gerçekten aşık oldum. Çok çok beğendim. Bunları kullanmadım. Sadece denemek için elimin üzerinde swatchladım. Ve gerçekten çok beğendim. Keşke daha fazla şey alsaydım Revolution'dan. Bu kadar pigmentli ve bu kadar başarılı olduğunu bilmiyordum çünkü. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 7 ya da 8 euro olması lazım. Kesinlikle 10 euronun altındaydı, ondan eminim. Daha önce Milani'den ürün deneyememiş biri olarak bu konuda çok meraklıydım. Milani'den iki parça ürün aldım. Bir tanesi transparan, preslenmiş transparan pudrası. Şöyle göstereyim.
Bunu da denedim. Bugün kullandım hatta makyajımı sabitlemekte hem T bölgemi hem de göz altlarımı sabitlemekte bunu kullandım ve çok beğendim yapısını. Bunun da fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 6,5 ya da 7 euro olması gerekiyor. Bir de şöyle Baked Bronzer'ını aldım. Bu sıkıştırılmış, bol ışıltılı ve tam benim sevdiğim tonlarda bir bronzer. Şöyle göstereyim size rengini. Umarım görünüyordur. İnanılmaz pigmentli. Bunu da gerçekten çok beğendim. Çok doğal duruyor, çok pigmentli, çok ışıltılı gibi görünüyor ama çok doğal duruyor swatchladığım zaman. Yüzde nasıl duracak henüz bilmiyorum. Bir de altında şöyle minik bir fırçası var. Ben genelde bu fırçaları kullanmayı pek tercih etmiyorum ama deneyeceğim tabii nasıl olduğunu. Bunu da çok beğenerek aldım. Bunun da fiyatı 8,5 ya da 9 euro olması gerekiyor. Beauty Blender'a şekil olarak birebir benzeyen, sadece renk olarak 1-1,5 ton koyusu bir makyaj süngeri aldım. Bu markayı daha önce duydunuz mu bilmiyorum. W7. Ben ara ara denk geliyordum ama henüz hiçbir ürününü denememiştim. Beauty Blender'a şekil olarak birebir benzediği için merak ettim. Makyaj süngerlerini de çok seviyorum biliyorsunuz. Denemek için bunu aldım ama henüz kullanmadım. Herhangi bir fikrim yok bununla alakalı. Primor'dan aldıklarım da bu kadar. Bir de son çekim günü çekim yerine çok yakın bir AVM vardı. Adını yanlış okuyor olabilirim. El Corte Inglés diye bir AVM. Hemen kaşla göz arası oraya da kaçtım ve Bourjois'ın Healthy Mix Serum fondötenini aldım. Ben Healthy Mix'i daha önce kullanmıştım. Çok da seviyordum. Kanalı ilk açtığım zamanlardı yanlış hatırlamıyorsam. Çok severek kullanıyordum. Serum fondöteni bizim ülkemize hiç gelmeden Bourjois bizim pazarımızdan çekilmişti. Ben de bunu denemeyi çok istiyordum. O yüzden görmüşken bunu da aldım. Bunu da kullanıyorum son 2 gündür. Şu anda yüzümde de yine bu var. Çok beğendim gerçekten. Çok sevdim bu fondöteni. Bunun da fiyatı 16 euroydu. Aslında öncelikle almak istediğim başka bir fondöten vardı. Kat Von D'nin Lock It fondöteni. Sephora'ya girdim, fondöteni denedim. Fakat mağaza ışıklarında baktığımda yüzüme mükemmel uyum sağlıyor gibi görünen renk açısından mükemmel uyum sağlıyor gibi görünen fondöten dışarı çıktığımda, mağaza önüne çıkıp gün ışığında baktığımda yüzümde inanılmaz pembe duruyordu. Benim cilt alt tonum nötr, ne sarı ne pembe. Ama fondöten o kadar pembe alt tonluydu ki yüzüm pespembe, boynum sarı duruyordu adeta. Mağazanın içine giriyorum, her şey mükemmel. Kapının önüne çıkıyorum, böyle şaka gibi, kabus gibi. İçeri girip Sephora personeline söyledim. Yani durum böyle böyle, siz de gelip bakın isterseniz, hani neden böyle sarı alt tonlusu yok mu dedim ama Lock It fondötenlerin tamamı pembe alt tonluymuş. Bu yüzden maalesef Lock It fondöten alamadım ki yapısını çok beğenmiştim. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Çok da hevesliydim o fondötenle alakalı ama olmadı, uymadı bana, alamadım. Yine Fuencarral'de çok tatlı bir mağaza vardı. Oradan da kendime 2 tane şort aldım.
Bunlar aslında aynı model şortlar. Sadece iki farklı rengini aldım. Bir tanesi kiremit, bir de aynısının haki yeşilini aldım. Böyle cepli şort ve eteklere bayılıyorum gerçekten. Yazın özellikle bunları çok seviyorum. Bunların bir tanesi 13 euroydu ama eğer iki tane alırsanız fiyatlar yarı yarıya iniyordu. O yüzden ben sadece aklımda kiremiti varken bir de hakisini aldım. Ve geçiyorum abur cubur kısmına. Bu konuda hem daha önce denediğim ve tadını çok özlediğim şeyler var. Hem de orada görüp ilk defa alıp denediğim şeyler var. Bazılarını böyle birkaç tane stoklayıp getirdim. Bunlardan bir tanesi mesela muz cipsi. Bunlardan daha önce denediniz mi bilmiyorum ama bir yerde denk gelirseniz eğer lütfen deneyin. Ben çok beğeniyorum bunları. 4-5 tane aldım, 2 tanesi bitti bile. Bu üzerine okuduğum zaman başka bir şey sandığım, yediğimde bambaşka bir şey çıkan ama sonuç olarak çok beğendiğim bir şey oldu. Frambuazlı kek yazıyor üzerinde. Ve ben de disk disk içindekiler bu arada. Ben de böyle frambuazlı kurabiye gibi bir şey bekliyordum. İçinden çıkan şey 7 tane, evet, disk şeklinde mısır patlağının üzeri frambuazla kaplı bir şey. Yine de çok güzel gerçekten çünkü yağsız bir ürün, çok hafif, çok lezzetli, çok beğendim. Şöyle tipini göstereyim size. Bu frambuazlı kek 1 euroydu, muz cipsleri de 1,5 euroydu. Bir pakette Fini Beans aldım. Bunları görmüşsünüzdür mutlaka. Minik draje şeklinde şekerler ve çok fazla aroması, çok fazla çeşidi var içerisinde. Çok sevimliler. Ve geçiyorum Free Shop alışverişime. İspanya'nın Free Shop'undan bu çikolatayı aldım. İspanya'nın Free Shop'u çok küçüktü. Hem kozmetik hem gıda olarak çok fazla seçenek yoktu. Ama bu çikolatayı görünce dayanamadım. Ben bitter çikolatayı çok seviyorum. Bu da kırmızı meyveli bitter çikolata. Fiyatı da 4 euroydu. Atatürk Havaalanı'na girince buradaki Free Shop'a da bir uğradık tabii ki. Milka'nın bu büyük çikolatalarından bir tane aldık. Bu da yine kırmızı meyveli. Ben genel olarak çikolatada, dondurmada, tatlıda kırmızı meyveyi çok seviyorum. Bunu da aldık. Bir de en sevdiğim şeylerden bir tanesi Nestle'nin After Eight'i. Bunu mutlaka denemişsinizdir, duymuşsunuzdur. Ben bayılıyorum buna. Ve böyle kocaman bir standın üzerinde bir sürü görünce atladık tabii ki. Bir sürü aldık biz de. Bayılıyorum After Eight'e. Bunları göstermeyi unutmuşum. Bunları da Free Shop'tan değil Madrid'den aldık. Lacasitos beyaz çikolatalı minik drajeler. Bir de bitter çikolatalı tofilerden aldık. Şimdi bakınca her şeyden çok abur cubura boğaza yüklenmişim. Bir de buraya getiremediğim ve Madrid'de çok fazla tükettiğim takolar var. Keşke getirebilseydim gerçekten. Çok keyifli geçti Madrid benim için. Günün çok uzun olması, orada uzun olması büyük bir avantajdı. Evet, çok fazla gezmeye vaktim olmadı aslında ama ufacık arada derede her kaçtığım fırsatta etrafı keşfetmeye çalıştım. Bence keşfedilesi yerlere gittiğiniz zaman orada araç kullanmak ya da metro kullanmak çok mantıklı gelmiyor bana. O yüzden çok fazla yürüdük. Her yeri yürüyerek gezdik. Şu an böyle özellikle Fuencarral, Alonso Martinez ve Chueca bölgelerini avcumun içi gibi biliyorum diyebilirim. Yani 3 gündür orada bulunmama rağmen çok hakimim oralara. Tabii aradan zaman geçince gitmeye gitmeye tabii ki unutacağım, aklımdan çıkacak biliyorum ama neyse ki vlog var. Güzel bir anı oldu benim için de. Gerçekten bazen bu işi yaptığıma çok seviniyorum. İyi ki yapıyorum diyorum. Çünkü gerçekten çok güzel anılar biriktiriyorum. Sadece sizin için değil, kendim için de aynı şekilde çok güzel anılar biriktiriyorum. Oradayken Zara, Bershka, Pull&Bear, H&M gibi İspanyol kökenli ama global olan markaların hiçbirine girmedim. Çünkü şu an burada olmasalar bile 2 hafta sonra ülkemize gelecekler zaten. Oraya girip de oradan alışveriş yapmak çok mantıksız olurdu. O yüzden ben daha böyle yerel mağazalara, butiklere yöneldim. Keşke daha çok vaktim olsaydı. Yani en azından bir günüm daha olsaydı ekstra. Nereden ne alacağım kafamda çok belliydi. Çok daha deli dolu bir alışveriş yapabilirdim o zaman. Bu videonun dilek kısmına geçersek eğer, umarım tekrar gidebilirim Madrid'e. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.